Paralel park hataları üç. Sol aynada görmemiz gereken dubada ölçü hatası yaparsak sonuç ne olacak? Sürücü yaklaşıyor. Hedef dubayı kelebek cama yerleştirecek. Yerleştirdi. Şimdi direksiyonu tam sağ yapıyor. Gözü sol aynada. Şimdi sürücü ikinci dubayı bilerek az görecek. Sizler bunu sınavda bilmeden yaparsınız. Heyecandan farkında olmazsınız. Az gördü, şimdi içeri giriyor. Sağ aynaya da dubayı getirdi. Normal ölçüler bunlar. Şimdi içeri devam ediyor. Gördüğünüz gibi araç çizginin bayağı bir dışında kaldı dostlar. Şimdi burada yapılacak olan şey, asla parkım bitti demeyeceksiniz. Aynalarınıza dikkat edeceksiniz. Sağ aynaya çizginin dışarıda kaldığını fark edeceksiniz. Ve hocam ben ikinci hakkımı denemek istiyorum diyeceksiniz. İleri geri manevra bu parkı kurtarmaz. Mücahit hocam ikinci hak için çıkalım.
İkinci hamleyi başlattık şimdi.
Evet, dikkatli geçiyor. Aynı parkta duracak dostlar. Bir sonraki parka götürmezler. Evet, ikinci hakkını denemek üzere yeniden başlayacaksınız.